Bu hafta F E D haftası, Avrupa Merkez Bankası haftası, İngiltere Merkez Bankası haftası, Merkez Bankalarının haftası. Çarşamba günü F E D faiz kararını açıklayacak. Ne yapacağını biliyoruz. yirmi beş baz puanlık bir arttırma yapacak. Bilinmeyen, piyasaların merak ettiği, dengeleri sarsmaya aday olan önümüzdeki döneme dair yapacağı yönlendirme. Son toplantıda politika faizini yüzde beşin üzerine çıkaracağı öngörüsünde bulundu. yüzde beş nokta birdi ortalama beklentisi F E D üyelerinin. Ama piyasa buna inanmadı. Yani bu yılın sonuna doğru piyasa şu anda bir faiz indirimi dahi bekliyor Fed'den ama Fed'in böyle bir öngörüsü, böyle bir açıklaması yok. Son toplantıda yoktu. Fed yöneticilerinden böyle bir açıklama gelmedi bugüne kadar ama diğer yandan enflasyon düşüyor. Amerika'da enflasyon düşerken bu toplantıda biraz güvercinimsi en azından mesajlar verebilir. Eğer öyle yaparsa bu ons altına tabii ki yarar. Kripto paralara yarar, borsalara, Amerikan borsalarına yarar. Diğer yandan fakat dolara yaramaz.